Selamünaleyküm takipçilerim. Bugün sizlere güzel bir el açması börekle geldim. Malzemelerimiz: bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı su. Şimdi bunu iyice çırparım. Yoğurt içinde topak kalmasın. Bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullandım. Bir tatlı yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm de kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu. Burada 5 bardak unum var. Yarısını ilave edelim. Bir tatlı kaşığı da tuz. Hamurumuz çok sert olmayacak. Çok da yumuşak olmayacak. Hemen topladı bile. Şimdi takipçilerim, ben yoğurdum. Böyle 5 bardak unun hepsini koydum. Şimdi bunu 18 beziye bölelim. Küçük küçük. Ceviz kadar.
Şu küçüklerini biraz büyütelim. Böyle ceviz kadar. Bunu 10 dakikada dinlendirelim takipçilerim. Daha güzel açılması için. Şimdi 18 bezeye böldüm. Bunları bir 15 dakika dinlendirelim takipçilerim. 15 dakika sonra görüşürüz inşallah. Şimdi takipçilerim ben açıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde. Ama önce nişastayla açıyoruz. 15 dakika dinlendirdim. Unla açmıyoruz. Sadece nişastayla açıyoruz. Şimdi ara katlarına nişasta sürelim. Azar azar. Sonra unla açacağız. Böreğimiz çıtır çıtır olması için. Şimdi bunu da bir kenara koyalım. Ben böyle açtım. Şimdi bir 5 dakika sonra görüşürüz. Şimdi takipçilerim sonuncu hamurumu da açıyorum. Ben açtım çok olmasın diye. Üçünü bir açıyoruz. Unla açıyoruz. Açabildiğiniz kadar açın. Bak çok da güzel açılıyor. Yeter bu kadar bak. İpek gibi.
Şimdi ben bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir su bardağı da sıvı yağ koydum. Zeytinyağı. Zeytinyağıyla daha güzel oluyor. Sıvı yağıyla da güzel oluyor. Benim sıvı yağ olmadığı için siz sade tereyağıyla da yapabilirsiniz. Yeter bu kadar. Şurasını birazcık yapalım. Ben beyaz peynirle kaşar kullandım. Tuluk peyniriyle. Benim kızlar peynirliyi seviyor. Şu yanlarını şöyle alalım. Sık olmayacak şekilde. Böyle. Ben yap. Şimdi takipçilerim ben açtım. Şimdi birazını da öbür tepsiye koyayım. Üstüne de yumurta sarısıyla sıvı yağını süreyim. Sürerken göstereyim size. Şimdi yumurta sarısıyla birazcık da sıvı yağ koydum. 190 derece fırına altı üstü pişene kadar pişirelim. Pişince görüşelim takipçilerim. Ben hepsini pişirmeyeceğim. Bizde yiyen kimse yok. Şimdi takipçilerim böreğimiz pişti. Buradan size bir tanesini keseyim. Daha da sıcak. Bak kat kat. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın takipçilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.